Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 23-29 Aralık tarihleri arasını konuşuyoruz. Önemli bir hafta, bir güneş tutulmamız var. Güneş tutulmaları bir yeni aydır. O yüzden de bazı önemli başlangıçları getirecektir karşımıza. Ama tabii ki bir yeni aydan çok daha güçlü olacaktır ve çok güçlü bir başlangıçla karşımıza çıkacaktır. Şimdi bu hafta içerisinde çarşamba günü önemli Güneş-Uranüs üçgen açısı var. Bu tutulmayla benzer etkileri taşıyacaktır. Bazı sürprizler karşınıza çıkabilir. Beklenmedik olumlu gelişmeler sizler açısından destekleyici olmasını bekleriz. Çünkü buradaki etki toprak elementlerinde oluyor ve siz toprak elementi olduğunuz için sizin açınızdan olumlu gelişmeler bekliyoruz. Aynı zamanda tutulma da aynı evde olacak. Yani 9. evinizde oluyor. Bu karşımıza neleri getiriyor? Uluslararası konular, yurt dışı fuarlar, kongreler, akademik konular, aynı zamanda yurt dışı seyahatleriyle ilgili konular olabilir, vize, pasaport başvuruları vesaireler. Bunlarla ilgili konular içerisinde önemli gündemler karşınıza çıkacaktır. Güney ay düğümünün burada olması dolayısıyla geçmişte bir bağlantısı olması çok olasıdır bu konunun. Öyle veya böyle karşınıza eski konular gelebilir. Ya da bazı adımlar atmayı planlıyorsanız burada bazı gecikmeler olabilir. Ya da çok uzun zamandır sürüncemede kalmış bir konu vardır, artık burayı bitirmek istiyorsunuzdur. Bu tarz bir başlangıç çıkabilir karşınıza. Daha çok yayıncılıkla, akademik konularla ve yurt dışıyla bağlantısı olacaktır olasılıkla. 9. ev konularını inceleyebilirsiniz. Transitleri anlamak notunda birazcık daha detaylı bilgiler var burada. Abone olanlara iletiyorum bu notu. Buradan daha detaylı ev konularını karşılaştırabilirsiniz şu anki gündeminizle. Cuma günü Ayın ve Güneş'in Jüpiter ve Satürn'le açıları olacak. Bu birazcık daha tutulma konularını tetikliyor. Aynı gün Perşembe tutulma oluyor. Cuma günü de bu açılar tetikleniyor. O yüzden Perşembe, Cuma önemli bu anlamda. Tutulmanın hayatınıza getireceği bu süreç içerisinde nelerle karşılaşabileceğini göreceksiniz. Pazar günü Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor ve Oğlak'ta artık bütün göstergeler toplanmış vaziyette neredeyse. Bu yüzden de bu alan oldukça güçlenmeye başlıyor. Evrakla ilgili konular öne çıkabilir. Sözleşmeler, anlaşmalar. Tabii ki 9. evde olduğu için direkt aklımıza yurt dışı ile ilgili her tür evrak, yazışma, yasal konularla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, bunlar ön plana çıkabilir. Vize başvuruları, pasaport başvuruları gibi konular öne çıkabilir.
Bu alanda bazı gelişmeler olasılıdır. Tabii ki pazar gününe denk geliyor ama ardından pazartesi hilal fazı gerçekleşecek. Bununla ilgili başvuru sürecini pazar başlatabilirsiniz örneğin. Hilal fazı birazcık daha olayların görünür olmaya başladığı zamandır. Bu nedenle de açıkçası pazartesi günkü gündeminizi gözleyebilirsiniz eğer karşınıza neler çıktı ve nelerin belirginleşmeye başladığı. Bu size bu tutulma etkisiyle ilgili olarak çok büyük fikir verecektir. Umarım size olumlu gelişmeler getirir, güzel sürprizlerle karşılaşırsınız. Keyifli bir hafta olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.